Öyle çek.
Dalga yaptı çünkü sen burada güzel bir dalga yaptın.
Abi dediğim dediklerimi uygularsan olur güzel.
İnşallah.
Yavaş sakin sakin. Çekiyor mu abi?
Çekiyorum.
Tamam. Dikkat et telefona. Geliyor. Evet.
Böyle.
Granyoz.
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 Maşallah.
Tamam abi. Sakin. Bak.
Sakin sakin.
Ben çekeceğim.
Sakin. Çok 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 toplama.
İçine alacağım ben.
Çok toplama.
Abi ayarlarım ben.
Kepçeyi kepçeyi dik kaldır.
Kaldır kepçeyi, tamam.
Çek. Tamam, eyvallah.
Dik dik dik. Evet.
Hay maşallah.
Süper.
<laughs>
Helal olsun. Süper.
Eyvallah.
Tebrikler.
Tebrikler.
Eyvallah, sağ olun.
Oh.